Alıştım kör kuyularda, kimsesizliğimin yetimliğine, yağmalanmış imcemin çaresizliğine. Herkese hiçbir şey, bana her şey olan sen, büyüme, büyüme ne olur içimdeki çocuk. O avuç içlerin kalsın tertemiz. Dokunamadığım güzellikler kadar aydınlık, kirlenmesin umut kandilleri yakan ellerin. Kal, dur, aynı halinle, büyüme ne olur içimdeki çocuk. Hayat uzun bir cümleydi hani, sen ile ben yüklenme özne. İnceden vursa da hasretler, dönmese de beklenenler, ölme ne olur içimdeki çocuk. Dudağımız güneşle öpüşürken, yar yolunda heybetliydi adımlarımız. Sabah ezanlarında öğrendik bin cümle yıkıntısı içinde iki kelime ve kül rengindeki umutlarımız. Alın terimizde çiğ tanesi damlalar. Bir mendile silmiştik sıfatları. Onlar ki ezeldendi, anlamazlar. Sıfatlar yakışmazdı ki bize. Büyüklük, şan, şöhret ve mor lambalar. Ötesi, berisi, diğer, diğerleri. Var edenden bize yansıyan değer. Bir yaratanındı, onundu. Söyle, ne haddimiz olurdu? Ömrün bir vakti, delikanlıca aşktan gayrısı. Kal içimde, dur aynı halinle. Karıştırma gül ile bahçıvanı. Bülbülün gözünde yaş seli. Çatlamış, paylaşmanın nasırlı elleri. Büyüme ne olur içimdeki çocuk. Dinle, kulak ardı etme. Heveslenme sakın küçücüğüm büyümeye. Ne delikanlı desinler sana, ne de abi, ne amca ol derim sana, ne de ihtiyar. İnsanlar ıraklaştı insanlıktan. Korkarım sevgiler bile rezil, sefilce, kifayetsiz yolda yüzler yüzsüzce. Ne babalık fayda olacak hayatta, ne de annelik bu gidişle. Canda kıble bize. Ben çoktan büyümüşsem de, büyüme sen içimdeki çocuk.
Yalanı, dolanı bilme isterim. Acıyı, ihaneti görme dilerim. Bak şimdi ağlıyorum. Sen içimde ağlıyorsun. Kim? Ses kesip dinleyecek kim? Bilmiyorum. Bilmiyorsun. Ama ant olsun. Haram yedirmedim. Yedirmem de. Yalanı öğretmedim. Öğretmem de. Nedenini anlayıp çözüyor musun? Kurtlar sisli havayı sever. Yarasalar geceyi. Çakallar leş bekler. En zayıf zamanın kancık bekçileri. İnsanlar da can evinden vurur insanı. İşte tam şuradan, yüreğinin ortasından. Dermanı güç, iyileşmesi bir o kadar kolay yerden. Gönülden, içten, senin beşiğinden. Of, of be küçüğüm of. Alacakaranlıkta yanıldık kör ışığa. Halden bilmeze aktı duruluğumuz. Oysa biz seninle şafaklara müptelaydık. Anla çocuk, şafaklara ihanet etti geceler. Hoş gör, hoş gör, gözlerimde kalan son ışıksın. Ölme ne olur içimdeki çocuk. Hoş gör, hoş gör, gözlerimde kalan son ışıksın. Ölme, ölme ne olur içimdeki çocuk. Ölme ne olur içimdeki çocuk.